Asel Mira. Kızım ablalarının yanına mı gittin Asel Mira?
İyi, ne güzel. Bak duydun mu?
Bahar.
Çok güzel.
Banu Alya. Kızım bu odanın hali ne böyle ya? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ya sen çok güzeldi değil mi? Şaşırdım.
Bahar, Banu Alya kızım. Ya bu yerleri ne yaptınız? Kızım bu kadar kalemi falan siz niye açtınız? Sizin derdiniz ne ya?
Anne, anne dur göstereceğim sana o kalemleri.
Acaba ne yaptın? Çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey yapmışsındır. Yani değecek bir şey yapmışsındır da. Olsun derim yani inşallah. Ne arıyorsun?
Anne bak. Dur anne şey.
Ya şu masanın üstüne falan bak ya.
Anne. Anne bu ne yok?
Ne bunlar anneciğim? Ne gösteriyorsun sen bana? Bu odanın hali ne diyorum size? Bahar, Banu Alya yüzüme bakın. Bak yüzüme. Bu odanın hali ne böyle Bahar'cığım?
Ama anne çok toplu değil mi?
Bahar, Banu Alya hemen kalkıyorsunuz. Bahar süpürgeyi getir.
Yo.
Ya da ilk önce buraları toparlıyorsunuz.
Anne.
Bahar, anneciğim. Bir hafta boyunca bir tane bile abur cubur yememe cezası vereceğim.
Anne. Anne.
Ne bu?
Uçlar kırdı.
Uçlarını niye kırıyorsunuz kızım? Kalem alıyorum ben size. Uçlarını kırın diye mi alıyorum?
Anne bak. Anne bak şimdi.
Allah'ım sen bana sabır ver. Şu an ne yaşıyorum ben ya?
Dur daha var.
Çek bakayım elini. Ne bu kızım? Bu ne Allah aşkına? Bu ne anneciğim?
Dur, eline dokun, elini dokun.
Ne oldu buna? Aa, rengarenk kalem çöpümü yapmışsın. Kalemin kenarındaki boyalarımı almışsın. Ne yapmışsın? Hemen diyorum. İlk önce buraları topluyorsunuz. Abur cubur iptal ederim bak ama.
Tamam.
Sen yüzüne makyaj da mı yaptın kızım? Sen ne yapıyorsun Bahar?
Ya ne yapayım, çok güzel.
Banu Alya sen bak bakayım bana. Sen de makyaj yapmışsın. Kızım siz siz benim sözümü hiç dinlemiyorsunuz ama hadi bakalım.
Aa, ben de. Ben yaptım ona.
Bir hafta boyunca abur cubur yemek yok. Dışarı çıkmak size yasak. Hmm, ayrıyetten bir de öğretmenlerinize mesaj atacağım. Şu an bu videoyu öğretmenlerinize gönderiyorum.
Ya hayır. Hayır, öğretmenim beni bilmiyor ki.
O zaman neyi bilmiyor?
YouTuber olduğumu.
Biliyor anneciğim. Gayet de biliyor. Öğretmene bu videonun linkini yollarım.
Benimkini bilmiyor.
İkinizin öğretmenine de bir güzel izlerler. Sonra sınıfta belki arkadaşlarınızla da paylaşırlar. Ne diyorsunuz?
Hayır.
O zaman hemen buraları topluyorsunuz. Hadi. Hadi bütün kalemlerinizi kalemin içine koyuyorsunuz.
Anne kitapta asansöre dağıtıyor.
Asel Mira. Hii, onlar çok küçük. Hayır. Anneciğim baksana ya. Şu oyuncağınız vardı ya, neydi bunun adı?
Ee, şey anne şey şey.
Koymuşsunuz bütün çubuklarını kenara. Asel Mira alıyor bak, hala almaya çalışıyor. Geç bakayım şu tarafa. Bahar, Banu Alya hemen toparlıyorsunuz buraları. Hemen turboyu alın kendinizi. Çabuk. İlk önce biriniz, ikinize de görevler veriyorum. Banu Alya sen masanın üstünü mü toplamak istiyorsun? Şu yerdeki büyük oyuncakları mı toplamak istiyorsun?
Masanın üstü. Hayır ben masanın üstünü.
Tamam. Tamam Bahar, yerdeki oyuncaklar daha kolay nasıl olsa.
Hayır.
Akıllı ol biraz yani.
Yo bak kalem tıraş çöpü var.
Tamam. Kale, hayır, onları süpürgeye çekeceğiz zaten. Makineye getireceksiniz. Kim süpürmek ister yerleri?
Evet tek tek topluyor. Ben de.
Aa, ikisi de süpürmek istemiyor.
Aselmira süpürsün.
Buraları kim pisletti peki Bahar'cığım?
Aselmira pisletti, biz pislemedik.
Hayır, Aselmira falan pisletmedi. Aselmira'yı daha ben yeni yolladım buraya. Bir bakayım ne yapıyorsunuz dedim.
Aselmira bir an burada.
Baksana Aselmira'nın çorapları falan kirlenecek. Bahar ilk önce şu masayı alıyorsun yerden. Hemen al o masayı.
Bu, bunu bana yaptı.
Onu dök yere dök. Süpürgeye getirince süpürürüz. Kalemlerin hepsini masanın üstüne koy. Hadi turbayı alıyoruz kendimize.
Ben şuraya ne yazdım?
Hiçbir şey yazma anneciğim.
Anne kızma yazmış.
Aa, anne kızma mı yazdım bir de?
Evet.
Ha? Kızmayacak mıyım yani ben? Bir şey soracağım size. Bana bakın. Bakın bana. Sizin çocuğunuz olsa bir gelsiniz siz ama çocuğunuzun odasını böyle o kadar güzel böyle düzenliyorsunuz ki her yerine. Sonra bir gelip bakıyorsunuz oda böyle, ne yapardınız?
Kızardım.
Anne ben ne yaparım biliyor musun?
Ne yapardın?
Aferin kızım, hadi beraber yapalım.
Ya, aferin kızım, hadi beraber yapalım. Anne olun da göreyim ben sizi. Hadi hemen Bahar'cığım.
Yo, biz evlenmeyeceğiz ki.
İyi hadi görüşürüz. Şunları tak anneciğim yerine. Hadi turbayı alıyoruz kendimizi.
Anne sen de bize yardım eder misin?
Edemem. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu, şu yatağa uzanacağım.
Yo, biz uzanırız.
Keyfim keyif yapacağım.
Atlıyor.
Aselmira gel bakayım sen buraya. Gel anneciğim biz.
Sen buraya bak.
Tamam, ben Aselmira'yı şimdi alacağım. Yatağın üstüne çıkacağız Aselmira'yla.
Anne hem, hem bize toplatıyorsun hem de sen buraya bakmıyorsun.
Aselmira'ya bakacağım ben şimdi. Çık anneciğim yatağın üstüne gel. Biz yatağın üstüne çıkacağız. Gel. O da nasıl kaçmaya çalışıyor. Hop. Otur bakalım şuraya. Düşersin Aselmira gel. Bak bak ne yapıyor orada ya?
Anne sen toplasana, biz çay kahve istedim.
Tabii tabii arkadaşlar, ben şimdi keyfim keyif yapıyorum. Bahar ve Banu Alya burayı turbo moduna alıp bir an önce al, al üstü koptu. Kızım sen ne yapıyorsun ya? Hadi hadi hızlanın. Ben üç deyince kendinizi turboya alıyorsunuz. Bir, iki, üç.
Bahar, Banu Alya bitti mi sonunda?
Bir tane bitti.
Genel toparlama bitti sayılır arkadaşlar. Şimdi de süpürge işi başlayacak. Yoruldunuz mu?
Ay anne yorulma.
E bu kadar dağıtırsanız yorulursunuz.
Ay anne hiç yorulmadık hiç. Enerjimiz yerinde.
Tamam anneciğim, hadi bakayım. O zaman en çok enerjisi kim yerindeyse süpürgeye getirsin bakalım. Kim getirecek?
Bana yerinde anne.
Banu Alya koş, süpürgemizi getir anneciğim.
Ya anne.
Süpürge de Banu Alya'ya kadar ya. Banu Alya nasıl getirecek Bahar o süpürgeyi? Aa, Bahar yattı. Olmaz, beraber süpüreceksiniz buraları. Ay Selmira hadi biz oturalım diyorum. Senin yüzünden oturamıyorum ya. Sürekli Selmira'nın peşindeyim. Gel. Her yeri açıyorsun.
Getiriyorum ben.
Kızım niye yattınız? Bahar koş sen getir hadi. Odamızı toparlamamız lazım. Bakın yarın okul var. Uyku saatiniz geliyor.
Anne okula götürmüyorsunuz ki.
Anneciğim hastaydınız kaç gündür arkadaşlar. Bu arada hasta olanlarınız varsa aranızda hepinize geçmiş olsun diyoruz. Biz bir haftadır hastayız. Yani şu videoyu bile zar zor çekiyoruz. Evet. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Hadi anneciğim getir artık ya.
Bugün bile gidemedim.
Bırak şu saçını.
Neden? Çünkü gece banlaya hastalanmış üçte gittim.
Evet arkadaşlar acilden gece iki miydi üç müydü ne? O saatlerde geldik. Aa, Selmira gel. Al anneciğim al.
Olmaz olmaz olmaz.
Gel anneciğim gel.
Allah uyandım anam.
Ne oldu? <laughs> Tabii anneciğim böyle dağıtırsanız toplamanız zor olur işte.
Ah canım. Dur yardım edeyim.
O da benim bıraktığım gibi kalsaydı bir tek süpürgeyle hallederdik burayı.
Oh, tamam.
Onu da ben yapardım yani. Hadi hadi bakayım geçin.
Aa ne ağırmış be bu da.
Evet ağır tabii süpürge.
Anne.
Hadi süpürgeye kim başlayacak? İsyanlarda ya bu kızlar. İsyan etmeyin boşuna, temizleyeceksiniz. Sizin göreviniz.
Anne beş dakika.
Bundan sonra odayı ne kadar çok dağıtırsanız toparlama işiniz o kadar zor olacak. Ona göre odayı dağıtmayı ya da dağıtmamayı tercih edecek sizsiniz.
Anne beş dakika.
Hadi o zaman beş dakika sonra başlıyoruz, tamam mı?
Oh Allah'a şükürler olsun ya Rabbim.
Five minutes later.
beş dakika doldu. Hadi kalkın bakayım.
Olmadı. On dakikada.
Uyku moduna geçtiniz. Kalk. Hayır. Hadi. Bu odayı acaba kim en güzel süpürecek? Arkadaşlarımız yorumlara yazsın. Arkadaşlar sizden güzel yorumlar bekliyorum. Hadi süpürün bakalım odayı. Kim temizliği seviyor parmak kaldırsın. Aa arkadaşlar ikisi de sevmiyor. Siz de mi sevmiyorsunuz ya odanızı toparlamayı, temizlik yapmayı?
Seni sevmiyoruz.
Hadi dağıttığınız gibi toparlayacaksınız.
Sen seversin. Sen seversin sen.
Hayır hayır. Ben de sevdiğimden yapmıyorum. Mecbur kalıyorum. Hadi süpürün bakayım buraları.
Küçük zaten.
Banu Alya başladı arkadaşlar büyük göreve. Bahar niye kapatıyorsun? Aa! Kız yeri süpürecek. Bahar bir daha kapatırsan sen süpürürsün yerleri.
Ya.
Bakalım arkadaşlar Banu Alya iyi süpürebiliyor mu yerleri? Wow! Hızlı ve öfkeli Banu Alya süpürüyor. Aferin benim kızıma.
Ödül ver orada.
Ne ödül vereyim size?
Dondurma.
Hayır dondurma olmaz.
Anne lütfen dondurma.
Hayır yeni iyileştiniz, olmaz dondurma.
Anne lütfen gel ikimiz süpürelim.
Aa, aynı anda süpürmeye çalışıyorlar şimdi de ya. Şöyle yapalım Bahar. Banu Alya bu tarafı e, şey yapsın, süpürsün. Bak sen de şu yerdeki legoları topla anneciğim.
Tamam.
Sonra da bu odayı temizleyelim.
Bana bize de dondurma ver.
Aşağı inelim, olur mu?
Dondurma ver ondan sonra.
Dondurma olmaz, hastasınız ama belki e, başka abur cubur olabilir, tamam mı?
Ee, abur cubur ver. Tamam abur.
Hadi hadi toparla oraları.
Anne hiç yemediğimiz abur cubur.
Bakarız hadi.
Oh, sonunda bitti.
Bitti mi Banu Alya'cığım?
Bitti. Benimki de bitti.
Arkadaşlar bitti ama yani biz de bittik ama her yer güzel oldu.
Ay sen ne yaptın?
Ne yapayım, ben de sizin peşinizde dolandım. Videoyu çektim size. Kolay mı yani bu işler?
Ay sadece şöyle fıtı fıtı yaptın.
Tabii tabii tabii. Siz şimdi benden ne istiyorsunuz ödül olarak?
Dondurma.
Dondurma no kızlar, dondurma olmaz.
Aşağı gidelim bakalım.
Aşağıda o zaman abur cubur seçme zamanı. Hadi bakalım. Odanızı güzel topladığınız için. Ama bana söz verin, bana bakın. Odanızı bir daha bu kadar dağıtmıyorsunuz. Yani oynayabilirsiniz. Oynarken tabii ki biraz dağıtabilirsiniz. Ama oyun bittikten sonra odanızı lütfen rica ediyorum. Söz verin bakalım arkadaşlarımız için.
Söz.
Arkadaşlar siz de duydunuz, söz dediler.
Anne sen artık toplayacaktın orayı.
Toplayacaktınız, beni beklediniz ama değil mi? Annem gelsin beraber toplayalım diye, değil mi kızlar?
Evet.
Arkadaşlar söz verdiler, bu odaları hep böyle duracak, düzenli duracak dedim ve arkadaşlar ilk dakikadan şu an sözlerinden caydılar. Yatağınızı toplayın.
Şaka şaka. Bak.
Hadi aşağı inelim artık, bakalım hangi abur cuburlarımız var.
Alacağım.
Evet geldik arkadaşlar. Bahar'la Banu Ali odasını topladıkları için.
Bunu açalım.
O ne ya? Hakikaten ben onu merak ediyorum biliyor musun? Onu açalım mı bugün?
Evet.
İçinden ne çıkacağını ben merak ediyorum. Bir bakayım dur. Arkadaşlar siz burada ne olduğunu biliyor musunuz?
Sizce hangisi çıkacak?
Ha, bunlardan biri mi çıkıyor?
Bu mu çıkacak? Bu mu? Evet burada çıkıyor, sonra burada da ödüller var galiba.
Ya ne diyorsun ya? Ben Aa, arkasında bir şeyler var bunun. Kızlar bunlar ne?
Bunlardan çıkabilir.
Karakterler mi bunlar? Hello Kitty değil mi şu ya?
Evet.
Allah Allah.
Hayır, marmelador.
Ne? Ha, My Melody. Ay bunlar da hala altında isimleri yazıyor bak. Lala'ymış.
Lala.
Kiki. Şunu okuyamıyorum. Kuromi. My Melody. E, iki tane My Melody var. Ha, bu Flowers. Bu Poto. Hmm, arkadaşlar.
Hadi hadi açalım açalım.
Hadi geçin bakalım masaya. Ben de merak ettim içinden neler çıkacak. Anneciğim ama bakın küçük şeyler çıkarsa siz karşıya geçin. Asel Mira'ya dikkat edin, ağzını almasın, tamam mı?
Tamam.
Asel Mira sen de merak ediyor musun anneciğim? Büyüyünce sana da alacağım, tamam mı? Aç bakalım nasıl açılıyor. Nasıl açıldığını bile bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu gördüm bir markette. Oradan merak edip aldım yani. Çok değişik geldi bana. Daha önce de hiç açmamıştık. Açılmıyor mu?
Bir yer açılmıyor.
Ver bakayım acaba bir yeri falan var mı?
Ben açıp geleyim mi?
Hayır getir bakayım, belki yeri vardır. Kızım nereye atıyorsun? Dur bakalım. Bakalım arkadaşlar bunun yeri var mı acaba ya?
Arkadaşlar biliyorsanız söyleyin.
Onlar yorumlara yazsın. Şu ortadan falan olabilir mi?
Ortadan.
Bir dene bakalım. Olmuyor mu? Ay sen bile bakın arkadaşlar, Bahar şu anda daha fazla dayanamadı. İş yap desem yapmaz bu kadar hızlı, değil mi Banu Alya? İş yap desem der ki bana ne anne ben yorgunum der. Asel Mira da arkadaşlar bir taraftan külot çorabını çıkartmaya çalışıyor. Asel Mira çorap ayağında tutmuyorsun. O yüzden mecburen giydirdim onu. Şimdi onu çıkartmaya çalışıyorsun.
Merak ediyorum.
Açtın mı?
Açtım.
Gel biz de merak ediyoruz.
Ee bu niye açılmıyor ya?
Yanlış yerden açmış şaşkın. Koş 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 koş. Asel Mira şaşkın ablanı gördün mü? Yanlış yerden açmış.
Orada yiyecek mi böyle dedim?
Kızım iyi de siz niye bu masanın üstüne oturuyorsunuz?
Kötü
İn aşağı in. Hadi Asel Mira küçük.
Yemin ederim ortadan.
Aa! Dur sen baktın mı?
Hayır valla.
Tamam otur. Banu Alya sen de ablanın yerine otur.
İlk başta buna bakalım. Buna bakalım.
Tamam. Tamam birini bir dakika Bahar sen ikisini niye açıyorsun? Birini Banu Ali açsın birini sen. Banu Ali ablanın yerine geç.
Hayır ben ilk başta bir tanesini açalım ikimiz Banu Alya'yla.
Tamam hadi beraber açın.
Gel Banu Alya ikimiz.
Hadi. Bir yandan çok hızlı olan Asel Mira.
Oo, oo, bu ne? Ama kim?
Kızım bu ne? Aa! Ağır bir şey arkadaşlar, hafif değil, bir dakika. Aa! Kızım bir dakika. <laughs> Bu nasıl havada duruyor? Çok güzelmiş. Ay! Aa! Hacı Yatmaz gibi bu. Bir dakika, Hacı Yatmaz gibi bir şey.
Hani biliyorum benim arkadaşımda da var.
Aa! Kızım çok beğendim ben bunu. Bir dakika bir durun ya. Azıcık ben oynayabilir miyim arkadaşlar? Ben de çocukluğuma geri döndüm. Ay bak ters yapınca da durmuyor bak bak. Kafasının üstüne koyuyorum bakın şimdi. Aa! Asel Mira gördün mü? Ama ağzına sokma tamam. Bir de Banu Ali oynasın.
Hiç ağır değil de.
Ağır ağır. Hayır böyle plastik gibi falan değil arkadaşlar. Bir ağırlığı var.
Ay versene. Evet anne bir ağır mı?
Evet.
Benim arkadaşımda da var, oynuyoruz hep.
Ah bak bak bak. Bahar çok şanslısın artık senin de var o zaman. E diğerini de açın hadi merak ettim.
Anne dur. Diğeri de Banu Alya'nın.
Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar şunu.
Ya of.
Aa onu da yanlış açmış. Şaşkın ya. Çatlatacak bizi meraktan Banu Ali bu ablan.
Anne ben şunu istiyorum. Ee, şu.
Hangisini istiyorsun? Hadi bakalım totem yapalım. My Melody Flowers. Onu mu istiyorsun?
Hı hı.
Bence en güzel hangisi biliyor musun? Bakayım bir dur.
Bence şu.
Hmm, şu da tatlış.
Anne açıldı.
Bakmadın değil mi?
Bu ne be?
Aa, bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya? Üf ya, şekerleme gibi bir şey çıktı ama bence şu çok güzelmiş.
Evet.
Yani bu koskoca kutunun içinden sadece çıka çıka bu mu çıktı Bahar?
Anne ben bunun üstleri altları var sandım.
Anneciğim ben de yani daha çok bir şey bekliyordum.
Ben de bir sürü çıkacak.
Arkadaşlar inanır mısınız? Ben de dedim ki herhalde şu karakterlerden falan iki üç tane çıkacak dedim. Bir de pahalı ya. Gereksiz pahalı. Hadi o zaman arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet bay bay.
Çok sıkıldım var. Salona gidelim de Asel Mira'yı sevelim. Aa! Aa kardeşim Asel Mira lavda kalmış. Banu Alya, Asel Mira ortada kalmış. Hemen annemize söyleyelim. Koş.
Tamam ablacığım.
Anne anne.
Ay şurada. Ay ne oldu?
Ay sen bir lafın ortasında kalmış.
Nasıl lavın ortasında kalmış?
Evet anne. Biz salona gidiyorduk, bir anda lav gördük.
Nasıl lav gördünüz ya?
Evet.
Saçmalamayın. Lavın ne işi var evimizde?
Anne evet ya lav gelmiş işte bak.
Bakayım Asel Mira nerede? Hii, Beşiği orada.
Orada.
Nasıl gideceğiz oraya? Allah'ım bu lav nereden geldi ya?
Bilmiyorum.
Gece gece. Kızım kardeşinizi oradan kurtarmamız lazım. Nasıl gideceğiz o tarafa?
Anne. Ya anne her yer lav.
Yastıkların hepsi de orada.
Aa, anne keşke burada da iki üç yastık olsaydı.
Şey yapalım, evin her yerini arayalım. Yastık bulmaya çalışın bir iki tane, tamam mı? Küçük yastıklardan.
Tamam anneciğim ben yukarı bak.
Ay ben şu tarafa gideyim.
Tamam. Sen o tarafa git, ablan da yukarı gitsin. Asel Mira anneciğim bekle bizi, geleceğiz birazdan, alacağız seni. Ya bu lav nereden gelmiş ya? Bahar, Banu Ali biraz acele edin anneciğim. Kardeşiniz orada kalmış.
Anne
Allah.
Anne anne.
Ne oldu? Buldunuz mu? Aferin Banu Ali bulmuş. Bahar sen?
Anne.
İki tane yetecek mi bize?
Anne belki yeter.
Bir dakika sakin olun. Kenara gelsenize, lav var orada. Nasıl gittiniz oraya? Yanacaksınız. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Çok sıcak.
Bana bakın çocuklar. Ben o yastıkları düzgün bir şekilde atmaya çalışacağım. Siz geçeceksiniz. Kardeşinizi kurtarabilir misiniz oradan? Anneciğim ama çok büyük görev size düşüyor.
Kucağımıza alamıyoruz.
Kucağınıza alıp getirebilir misiniz? Ama siz de çok küçüksünüz. Nasıl alacaksınız? Ben geçebilir miyim acaba?
Anne bak nasıl biliyor musun? Bak ablam tuvaletinden sonra ben ayaklayayım ben.
Hayır olur mu hiç öyle şey? Küçük o. Kucakta tek kişinin tutması lazım. Kızlar ilk öncelikle ben yastıkları oraya e, eşit bir şekilde atmaya çalışacağım. Siz atmayın çünkü iki taneden başka yastığımız yok. Başka şansımız da yok. Banu Ali onu sen anneciğim elinde tut. Ben bunu attıktan sonra onu alacağım.
Anne ben orada zaten bir tane gördüm. Başka yoktu.
Allah'ım yarabbim, başka şansımız yok.
Nerede?
Bunların ikisini atmamız lazım. Dur şunu şöyle.
Anne dikkatli ol.
Tamam. Kızlar bunu çok iyi bir yere koydum. Çünkü e, bir ileri daha bir tane daha yastık koyarsam oradan oraya atlamak kolay olur. Verin anneciğim bunu da. Ay kızım lavlar da iyice yükseliyor mu? Ne yapıyor ya? Durun.
Evet.
Durun şöyle azıcık ilerlemem lazım. Bir dakika. Kızlar oradan oraya atlayabilir misiniz?
Anne atlas.
Anne anne. Ben ben küçüğüm, ben atlayayım.
Sen mi atlarsın? Bir dakika kesin karar verelim.
Evet.
Sen kardeşini oradan kucağına alıp bu tarafa getirebilir misin?
Anne öyle bir deneyelim bartı yap, yapamam.
Tamam hadi bir dene o zaman. Banu Ali çok dikkat et anneciğim, tamam mı? Şu yastığı anneciğim ayağını dikkatli bir şekilde koy. Hadi hadi anneciğim çabuk dikkat et.
Ay.
Banu Ali dikkat et. Dikkat et. Banu Ali sakin ol anneciğim. Dikkatli ol. Dur. Banu Ali ne oldu? Sen ileri atlay.
Anne şimdi deneyelim.
Ne?
Anne şimdi deneyelim.
Anneciğim biz nasıl gelelim? Sen varsın yastığın üstünde. Oradan ileri atlaman lazım.
Anne ablam dersin.
Ya ablan anneciğim ablan gelse ne yapacak oraya? Seni bir ileri atlaman lazım. Yoksa ablan geçemez oradan.
Anne ben gideceğim.
Nereye gideceksin? Geri mi geleceksin? Tamam gel. Gel gel gel.
Kızım.
Sakin ol. Elimizi tut. Elimizi tut gel. Gel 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 gel. Atla anneciğim gel. <gasps> Banu Ali ya son dakikada kurtuldun ya.
Anne ben atladım.
Kızım madem gidemeyecektin niye gitmek istedin ya? Düşecektin neredeyse.
Anne ben güçlüyüm, ben gidebilirim.
Emin misin Banu Ali? Ay Bahar. Anneciğim çok dikkat et dur. Yavaş.
Ne çok şeyler var.
Çok lav var dur. Dikkat etmesin. Bahar dikkat et. Bahar dikkat et diyorum, düşeceksin.
Anne düşecektim ama çok kötü korktum.
Sakin ol bak. Yavaş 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 ilerle bak, kardeşin de orada korkmasın, ağlayacak birazdan. Kardeşinizin niye hiç sesi çıkmıyor ya bu arada, uyuyor mu ne yapıyor? Dikkat et Bahar.
Anne ya düşüyor.
Ne oldu?
Anneciğim oradan orası çok mu uzak olmuş? Nasıl atlayacaksın?
Anne nasıl atlayacağım ben şimdi?
Bir dakika sen bekle, biz bir yastık falan belki bir şey bulmaya çalışalım Banu Alya'yla.
Anne, anne ben lavın ortasında kaldım. Anne bunlar gittikçe yükseliyor mu bana mı öyle geliyor?
Evet evet anneciğim, seni korkutmak istemedim ama gerçekten yükseliyor Bahar. Sakin ol.
Anne sanki ayağıma değiyor gibi.
Anneciğim tamam sakin ol. Banu Alya başka yastık var mıydı anneciğim? Her yeri araştır. Kızım geri mi geliyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya anne ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Anne sen orada dur.
Ya tamam.
Ben bir şey yapacağım.
Sen o, sen burada bekle, biz bir yastık daha bulmaya çalışalım. Banu Alya her yeri aramamız lazım. Başka nerede yastık olabilir?
Anne ben fotoğrafa gittim demin.
Tamam sen bak. Of ben ne yapacağım? Tamam kızım ben ablana bakıyorum, sen araştır. Bahar sakin ol anneciğim. Tamam kardeşini kurtaracağız. Dikkatli ol. Oradan ileriye atlayamazsın Bahar. Anneciğim çünkü ara mesafe çok fazla. Sakin ol. Bekle. O yastığı getireceğiz.
Anne şunu alsan mı?
Ama onun altı yalav olduysa?
Aa, doğru.
Olabilir mi? Öyle denelim. Tamam o da mantıklı.
Anne bulamadım.
Yok mu yastık? Bahar anneciğim çok dikkatli bir şekilde alman lazım o yastığı. Çünkü altı lav olduysa hemen yere bırak, tamam mı? Lav değilse hemen al bir önüne at.
Allah!
Lav mı? Üstünden tutup atabilir misin önüne doğru?
Ee, birazcık elim yanabilir.
Tamam dikkat et. Dikkat et, al anneciğim onu. Üstünden bak.
Hoplayayım mı?
Ne yap biliyor musun? Üstünden tut. Hoplayabilirsen hoplaman daha iyi tabii ki. Hoplayabilir misin?
Hoplarım.
Tamam hadi dikkatli bir şekilde. Bir, iki, üç atla. Aferin sana Bahar kurtuldu. Aferin anneciğim Bahar.
Anne hadi gelin gelin.
Biz de mi gelelim? Banu Alya önce sen git anneciğim, tamam mı? Arkandan da ben geleceğim. Banu Alya dikkatli bir şekilde. Dikkatli ol anneciğim. Hadi bir, iki, üç atla. Kızım dikkat etsene, lava basıyordun neredeyse. Bahar anneciğim bak aklıma bir fikir geldi. Şu yastıklardan bir tanesini şunun önüne koy. Heh, kardeşin oradan daha kolay geçsin. Banu Alya dikkatli bir şekilde geç. Dikkat et, dikkat et, düşecektin, dur.
Vallahi ya.
Sakin ol.
Dikkatli ol, ben de geleyim.
Dikkat. Anneciğim dikkat, düşecektiniz kızım. Lava düşüyordunuz Bahar. Kardeşinin yanına al. Banu Alya son bir adımın kaldı. Hadi anneciğim.
Çok doldurmadan çok istiyorum.
Hayır anneciğim buraya gelemezsin. Buraya gelmen için iki adım bir de buraya atlaman lazım. Orası daha yakın. Dikkatli ol.
Bir de üç adım.
Evet dikkatli bir şekilde. Kızım dikkat et. Aferin sana. Kızım hadi kardeşinizi alın gelin bu tarafa. Bahar, Banu Alya hadi bekliyorum.
Anne biz olamayız ki. Biz daha çocuğuz.
Anneciğim saçmalamayın. Hadi bekliyorum burada sizi.
Ya anne biz olamayız diyoruz ya. Ee, daha siz bizim kucağımıza bile vermiyorsunuz.
Doğru vermiyorum ama ben de çok korkuyorum. Kızlar tamam o zaman.
Anne ya.
Ben gelmeye çalışacağım ama nasıl geleceğim gerçekten bilmiyorum ya. Çok uzak mesafe. Kızım siz nasıl atladınız buradan?
Ya anne zar zor da olsa atladık.
Tamam sakin olun, şimdi ben geliyorum, tamam mı? Ay arkadaşlar şunu atlamam lazım. Bir, iki, Üç. Allah kızlar. Ay duramıyorum anneciğim.
Ay anne iyi misin?
Nasıl duracağım?
Anne iyi misin?
Ay, ay her yer lav ya. Siz nasıl durdunuz burada? Çok korkuyorum çocuklar.
Evet anne çok korkunç. Biz ben size söylemiştim.
Doğru anneciğim. Kızım bu lavlar mı yükseliyor ne ya?
Anne yükseliyor tabii anne.
Ay çok korkuyorum. Allah bir tane daha adım atladım. Son bir tane yastığım kaldı. Bahar Banu Alya nasıl geçeceğim ben buradan ya?
Ya anne ya ufacık bir adım ya.
Tamam. Be, ama elimi tutun tamam mı? Benim elimi tutsun biri. Allah ay Allah ay ay çok şükür.
İyi misin?
Ay çok şükür baksanıza ya şu lava. Kızım bu tarafa doğru mu yükseliyor ne Bahar? Gel bu tarafa gel. Hadi kardeşinizi alıp hemen gidelim.
Aa!
Kızım çocuk nerede? Bahar Banu Alya.
Anne Tuluma burada bebeğim.
Kızım kardeşiniz nerede?
Anne ya içerideymiş.
Kızım diğer odada mıydı? Biz bu lavdan boşuna mı geçtik? Şimdi karşıya nasıl geçeceğiz?
Evet. Soracağım anneciğim.
Ya kızım beni de bekleyin. Aa Bahar'a bakın arkadaşlar önden önden gidiyor. Bahar beni de beklesene. Ben nasıl geçeceğim buradan ya?
Anne geçersin ya. Ben korkuyorum.
Tamam hadi git. Hadi ben de geleceğim arkandan. Çabuk. Bahar yürü. İlerle anneciğim ilerle. İlerle Bahar.
Ay korkuyorum. Anne ben
Tamam hadi git. Al. Ay dur. Bak kardeşine bakman lazım. Banu Alya. Dikkatli ol anneciğim gel. Gel elimi tut.
İyi misin mama ya?
Gel gel. Tam orada bekle dur ben. Şimdi ileri doğru geçeceğim. Bahar ben buradan oraya nasıl atlayacağım ya?
Ya anne atlarsın ya.
Tamam geliyorum anneciğim. Allah! Ay Bahar neredeyse düşüyordum.
Ah.
Banu Alya dikkatli bir şekilde gel.
Anne çocuğu deliyor bu ya.
Ha tamam.
Çok da korkuyorum.
Tamam hadi gel o zaman gel bu tarafa gel.
Allah başım.
Dikkat dikkat lava basacaktın dikkat et. Gel gel gel. Gel anneciğim son bir adım gel. Gel. Hop. Ay çok şükür. Bu arada Selmira'yı bulmamız lazım. Nerede kardeşiniz?
İçeride.